Evet, tekrardan merhaba. Bugün 30 Temmuz 2012 Pazartesi günündeyiz. Saatlerimiz 16.45 civarlarını gösteriyor. Artık günün son saatlerine girmeye başladık. Amerika piyasası açıldı ve akşam saatlerinde de sadece Amerika piyasası açık kalacak. Bildiğiniz gibi, her zaman olduğu gibi. Şimdi ne yapacağız? Genel bir parite özetlerine başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi uyarımızı da ekrana koyalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi euro dolar paritesi için ne demiştik? Aşağıda 1.22.52 seviyesinden bahsetmiştik. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece yukarı doğru tepkiler gelebilir demiştik. Fakat görüyorsunuz 1 ve 2 ve 3 saat boyunca bu seviyeyi test ettikten sonra 4. saatte, yani saat 11, 12, 1 ve 2 sularında burayı test ettikten sonra saat 3-4 arasında buradaki seviyenin altına indi ve analizleri yaparken bakın görüyorsunuz yeşille belirtilmiş olduğumuz hareketli ortalamamız bu seviyenin tam üzerindeydi. Şimdi birazcık tepesine doğru çıkmış durumda ve parite bu seviyeden tekrar 22.52'ye doğru bir tepki vermeye çalışıyor şu an için. Ki muhtemelen zaten evet ulaştı, bir pip iki pip civarında bir rakam kaldı. Şimdi aşağı doğru hareketin eğer ki bu seviyenin altında kalırsak devamını beklemeliyiz diye düşünüyorum. 22.52 hala önemini koruyor. Altında saatlik bir kapanış yapmamıza rağmen ilk hedefimiz birazcık hareketli ortalamalar nedeniyle yaklaşık olarak görüyorsunuz şurada yaklaşık 6 pip civarında yukarı kaymış durumda. Bu 6 pip de zaten neredeyse çok yakın seviyeler ama yine de buradan tepki verdik. 22.18 yerine 22.21 seviyesinden döndü sanırım gördüğümüz kadarıyla. Buradan sonra tekrar 22.52'ye doğru gidiyoruz. Eğer bu seviyenin tekrar üzerinde kalırsak 23.09'a doğru bir hareket gerçekleşebilir. Eğer altında kalmaya devam edersek, yani 22.52'nin üzerine çıkamazsak tekrar 22.18 bizim asıl hedefimiz olmaya devam edecek. Bu konudaki hedefimizde herhangi bir güncelleme yok şu an için. Euro dolar için söyleyeceğimiz şu an için bu. 4 saatlik grafiklere baktığımızda ise görüyorsunuz stokastik göstergesi yavaş yavaş tekrar boynunu yukarı doğru çevirmeye çalışıyor şu an için. Eğer ki bunu yaparsa tekrar buradan yukarı doğru bir tepki verirse bahsetmiş olduğunuz gibi 23.09 ve 23.65 çok çok da zor seviyeler değil. Dikkatli olun, 22.52'ye en azından kapanışa kadar dikkat etmekte fayda var diye düşünüyoruz. Sterlin dolar paritesine baktığımızda ise durum biraz daha güzel, çünkü görüyorsunuz burada da bahsetmiş olduğumuz bir seviyemiz vardı.
1.5678 seviyesi. Dün gece bunu bakın 56.54 olarak belirlemiştik. Fakat sabah saatlerinde ne demiştik? Bir güncelleme yaptık hedefimizde ve kırılma seviyemizi 56.54'ten 56.78'e çıkarttık demiştik ve görüyorsunuz 1, 2, 3, 4, 5, 6 saattir bu seviyenin üzerinde kalmak için resmen savaş veriyor ve bunu kazanıyor da görüyorsunuz. Tüm kapanışlar bu seviyenin üzerinde ve 1, 2, 3, 4 saattir de, yani 4 tane farklı saat diliminde de bu seviyenin üzerinin altına bir pip inemedik ve üzerinde kalmaya devam ettik. İlk hedef dediğimiz olduğumuz gibi bu seviyeden sonra yaklaşık olarak şuradaki 40 pip civarında bir yukarı hareket, yani 1.57.17 olacaktır. Onun üzerinde 57.56'ya kadar yukarı hareketin devamı gelebilir. Buna dikkat edelim fakat 56.78'in eğer altında kalmaya çalışırsa saatlik bir kapanış 56.54 ve 56.16'ya kadar bir geri çekilme yapacaktır. 56.16'nın üzerinde bir kapanış yapma ihtimalimiz kuvvetli bugün içerisinde. Buna da dikkat edelim. Gümüş, altın, pardon, sterlin dolar için söyleyeceğimiz şu anda bunlar vardı. Hemen altına geçiyoruz. Altındaki hareket miktarı ve genel gidişat nedir? Hemen ondan bahsedelim. Altın içinde gece analizinde ve sabahki canlı yayınımızda neden bahsettik? Herhalde hatırlıyorsunuzdur. Bunun içinde 1614.84 seviyesinin çok önemli olduğundan bahsetmiştik. Şurada bakın görüyorsunuz. Bu seviyenin kırılmaması durumunda tekrar yukarı doğru 1621.64'ten bahsetmiştik sabahleyin. Bu hedefe hala ulaşamadık ama önemli olan 1614.82 desteğimizin çalışması. Bu kırılma seviyesinin üzerinde kaldık. 1621.64'e muhtemelen artık canlı yayınımızdayken ulaşacağız. Buranın da üzerinde kalırsak 1628.47'ye kadar da yukarı tepki gelebilir. 1614.82'nin altında kalmadığımız sürece aşağı hareket beklentisi içinde olmak çok riskli. Tekrar hatırlatıyorum. Bunu da belirteyim. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece 1621.64 hala ulaşamadı ama ulaşacak bakın. Çok az kaldı. Bunun üzerine de 1628.47 hedeflerimizi korumaya devam ediyoruz. 4 saatlik grafiklerde artık diplerden biraz güç toparlayıp tekrar yukarı doğru çıkma ihtimali söz konusu. Bunu da belirteyim. Evet, dolar TL'ye bakalım. Ne demiştik, ne oldu? Dolar TL için demiştik ki sabah, daha doğrusu gece saatlerinde söylemiştik. Sabah saatlerinde de Analizimizin güncelliğini koruduğundan bahsetmiştik. Neydi bu analiz? Demiştik ki 1.8135'in üzerine saatlik bir kapanış görmezsek ilk hedef 1.8074 seviyesiydi. Buraya gördüğünüz gibi saat 12-1 arasında ulaştık. Arkasından da bahsetmiş olduğumuz hedef şuradaki 1.8036 idi. Bu hedefe de ulaştığımızı görüyoruz. Yani belirttiğimiz iki tane hedefe de gün içerisinde ulaştık. Bu da zaten bizi yeterince mutlu ediyor. Eğer ki buranın da altında kalırsak 79.76 bundan sonraki hedeftir. 79.76. Hedeflerde bir değişiklik yok. Eğer 80.36 kırılamazsa, buranın altında kalamazsak o zaman tekrar 80.74 ve 81.35'e doğru küçük tepkiler gelebilir. Trend aşağı almaya devam ediyor kısa vadede. Buradaki şu anda 80.36'ya dikkat edeceğiz. Bu seviyenin altındaki ve üstündeki noktalarımız zaten belli. Paritenin ne yöne gideceğine karar verdikten sonra biz de o yöne doğru beklenti içerisine girebiliriz. Son olarak VTI'ye bakalım. VTI'da ne durumdayız diye. VTI içinde görmüş olduğunuz gibi öncelikle bakın. Açılıştan sonra gece saat 12'den sonra saat 1.17 analizinde belirtmiştik ki paritenin yukarı hareket etme ihtimali daha kuvvetli. 80.39-80.09 arasındaki bölge önemli. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece ilk hedef 90.38 ve 90.68 demiştik. Öncelikle 90.38 ve 90.68 hedeflerimize doğru ilerledik. Fakat gördüğünüz gibi şuradaki bar 90.68'in altında kapandığı için tekrar aşağı doğru harekete geçmeye başladı. Ve bakın nereye kadar geldi görüyor musunuz? 89.39 desteğine kadar geldi. Yani belirtmiş olduğumuz şu maviyle taramış olduğumuz aralığın içine kadar değdi ve buradan sonra tekrar yukarı doğru harekete geçti. Hedeflerde bir değişiklik yok. Tekrar 90.38 ve 90.68'e doğru bir yukarı hareket şu an için bekleyebiliriz. Petrolde de yani VTI'de de şu anda beklediğimiz senaryo bu. Bunun dışında başka bir şey şu an için yok. Kaydımızı tamamlayabiliriz. Arkasından burada kalan arkadaşlarla devam edeceğiz.